Selim, senin bir tane kravat bağlama tekniğin vardı. Onu nasıl yapıyorduk ya? Şöyle miydi?
Aspar, internetten baksana. Önemli bir şey konuşuyoruz burada.
Böyle mi? Peki konuşun bakalım. Ben seninle yarın okulda konuşacağım. Hisli boncuk Selim.
Ha, bu arada bu hacker konusunda aklımda bir şey var benim.
Öyle mi? Nedir o?
Selim, Selim, Selim. Ya bir şey diyeceğim. Benim lacivert pantolonum var böyle dümdüz, düz lacivert pantolon. O nerede?
Aspar, ben nereden bileyim senin dümdüz lacivert pantolonunu?
Ay Aspar yeter. Ece'ye bir adam musallat olmuş, sen hala üstünün başının derdindesin ya.
Deme kız. Daha önce söyleseniz niye söylemiyorsunuz? Neyse merak etmeyin. Müdür Aspar yönetiminde hiçbir öğretmenimiz böyle tehlikelerle uğraşmayacak. Ama önce lacivert pantolon bulmam lazım. Zaten bir tane lacivert pantolonum var. Nerede ki bu pantolonu bulmam lazım.
Yavaş.
Aa, Aspar müdür mü oluyor? Tebrik ederim.
Yani rüyasında, hayalinde.
Ha, öyle. Paralel. Selam.
Hoş geldin. Ne yaptın?
Yeni bir telefon aldım. Yalnız açtığım an hacklenecek biliyoruz değil mi?
Biliyorum. Ben de bunu istiyorum zaten.
Tamam. Açıyorum o zaman.
Aç. Aç. Buyurun efendim.
Sağ olun.
Teşekkürler.
İnanamıyorum ya. Saniye beklemedi, bakar mısın?
Ne demiş?
Eğer kulaklarını seviyorsan o telefona başkasının dokunmasına izin vermezsin demiş.
Ben sana bu tehditleri göstereceğim.
Ne yapacağız?
Sen şimdi dediğimi yaz. Kırlangıçların bilekliği elimde. Benimle Firuzan sokakta buluştu.
İşe yarayacak mı sence?
Yarayacak, merak etme. Yalnız ben bir şey merak ediyorum. Sen niye H harfi olarak kaydettin onu?
Ne bileyim canım. Hacker'ın H'si işte yani. Öyle panikle aklıma başka bir şey gelmedi ondan.
Tamam. Tamam sen merak etme. Halledeceğiz.